Arkadaşlar, bizim mazimiz temiz.
Teminatı vatanın, gök bayrak izi atanın, güneşiyle gençliğe bir tutam umut saçanın, iyilik daim uğrunda karşında yoldan şaşanı oh. Olamam dünü unutan, tarihim ışığı tutan, bitsin artık karanlık, dilerim aydınlık yayılan, öz yurdumdan talanı, hak bilene karşı haklı dava. Memleketin her ferdiyle aynı safta aynı dili konuşan, ay yıldızın gölgesinde yurdun her bir bölgesinde onaran, önde yürüyen Asena meşaleyi ellerinde taşıyan, tek ülkümüz bütün birlik, dilde türkümde iyilik kazanan.